Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öyle birinin hikayesini dinleyeceğiz ki sadece sazıyla değil, kalbiyle de konuşan gerçek bir efsaneyi, Neşet Ertaş'ı tanıyacağız. Onun müziğinin sırrını öğrenmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım.
Kulağa biraz garip geliyor değil mi? Ama inanın bana, bu sorunun cevabı sizi çok şaşırtacak. Çünkü sıradan bir ev eşyası Türkiye'nin en büyük müzik kahramanlarından birinin doğmasına yardım etmiş. Nasıl mı? Gelin hep birlikte öğrenelim.
Şimdi kahramanımız Neşet Ertaş'ı daha iyi tanımak için sihirli bir kelime öğrenmemiz gerekiyor. Bu kelime onun kim olduğunu anlamamız için çok önemli. Hazır mısınız? Kelimemiz ozan.
Peki ozan ne demek? Şöyle düşünün, hani bize masallar anlatan masalcılar olur ya, işte ozan da türkülerle yani şarkılarla insanların duygularını, sevinçlerini, üzüntülerini anlatan bir müzik masalcısı gibidir. Çok güzel değil mi?
Ve işte karşımızda hikayemizin kahramanı Neşet Ertaş. 1938 yılında Kırşehir'de dünyaya gelmiş, müziği ilk kimden öğrenmiş dersiniz? Tabii ki babasından. Babası Muharrem Ertaş da kendisi gibi çok büyük bir ozanmış. Neşet, babasının sazından çıkan her notayı can kulağıyla dinlermiş.
Ama durun bakalım, Neşet'in ilk çaldığı müzik aleti yani sazı öyle bildiğimiz sazlardan değildi. Hani böyle mağazalarda satılanlardan. Hayır hayır, onun ilk sazı çok ama çok özeldi çünkü onu annesi yapmıştı. Hem de sevgisini katarak kendi elleriyle. Annesi Döne Hanım bunu nasıl yapmış biliyor musunuz? O zamanlar çamaşır yıkarken kullanılan tokaç denen tahta bir alet varmış. Annesi o tokacı almış, üzerine de birkaç tel yermiş ve işte size oyuncak bir saz. Gördünüz mü? Sevgiyle her şey mümkün.
İşte o annesinin yaptığı oyuncak saz, Neşet'in içindeki müzik sevgisini alevlendirmiş. Gecesi gündüzü müzik olmuş. O kadar çok çalışmış, o kadar çok denemiş ki kısa sürede gerçek bir saz çalmaya başlamış ve köydeki düğünlerin, bayramların vazgeçilmez sanatçısı olmuş.
Peki insanlar onun müziğini beğenmiş mi dersiniz? Beğenmek ne kelime, bayılmışlar. Onun türkülerinde kendi hikayelerini, kendi duygularını bulmuşlar. Onu o kadar çok sevmişler ki ona sevgilerini anlatan çok güzel isimler, lakaplar takmışlar. Mesela bunlardan biri TÜRKÜLERİN BABASI. Neden böyle demişler biliyor musunuz? Çünkü türküleri o kadar içten, o kadar samimi söylüyormuş ki sanki bir baba şefkatiyle herkesin kalbine dokunuyormuş.
Ona taktıkları bir başka güzel isim de Anadolu Efsanesi. Anadolu, yaşadığımız bu güzel toprakların adı. Sesi ve sazı bu toprakların her yerine ulaşmış. Tıpkı dilden dile dolaşan kahramanlık hikayeleri gibi o da bir efsane olmuş. Sadece insanlar mı sevmiş onu? Hayır! Devletimiz de onun ne kadar kıymetli bir sanatçı olduğunun farkına varmış. Düşünsenize, onun türküleri sayesinde dedelerimizden kalan güzel gelenekler, eski hikayeler unutulmamış. Bu yüzden ona çok özel bir ödül vermeye karar vermişler.
Ve bu ödülün adı neymiş biliyor musunuz? Yaşayan İnsan Hazinesi. Yani diyorlardı ki sen bizim için sandıklardaki altınlardan, elmaslardan bile daha değerlisin. Senin sanatın bizim en büyük hazinemiz. Ne kadar güzel bir unvan değil mi?
Peki neden bir hazineydi o? Çünkü şarkıları bizim kültürümüzle, bizim hayatımızla doluydu. İnsanlarımızın hikayelerini anlatıyordu. Ve en önemlisi o güzelim eski türküleri unutulmaktan kurtarıp bizim de duymamızı sağladı. İşte asıl hazine buydu.
Evet arkadaşlar, şimdi görev sırası sizde. Hemen annenizin, babanızın, dedenizin veya ninenizin yanına gidin ve onlara Neşet Dede'yi tanıyor musunuz diye sorun. Eminim hepsi tanıyordur. Hatta belki size ezbere bir türküsünü bile söylerler. Hatta onlara bugün burada öğrendiğiniz her şeyi, türkülerin babasının hikayesini anlatabilirsiniz. Oyuncak sazını, nasıl büyük bir ozan olduğunu, sizin onun hikayesini öğrendiğinizi duyunca ne kadar mutlu olacaklar bir bilseniz.
Neşet Ertaş milyonlarca insana müziğiyle dokundu, onlara ilham verdi. Peki, bir de siz düşünün bakalım. Sizin en sevdiğiniz sanatçı kim? Müziğini dinleyince mutlu olduğunuz biri var mı? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.